E, bütün anne babaları hani bir vesileyle gittiğimizde konuşmalara, etkinliklere hepsinin temel sorusu bu. Hani çocuğumu doğru e, şeye nasıl yönlendiririm, onun içindeki doğru e, noktayı nasıl bulurum? En büyük endişeleri bu çünkü bu konuda okula ve eğitim sistemine güvenmiyorlar.
Evet.
Dediğin gibi senin başta herkes kendi başına bir şekilde yol bulmaya çalışıyor. Ne yapmak lazım?
Özgür çok güzel bir soru sordu. Bu çocuk kim? Bence en temel soru bu. Bu çocuk kim?
Hı hı.
Bu çocuğun kalbi ne zaman çarpıyor? Bu çocuk ne yaparken gözleri parlıyor?
Hı hı.
Bu çocuğun karakteri, mizacı nedir?
Hı hı.
Yani içe dönük mü, dışa dönük mü? E, masa ışığında mı, masa lambasının ışığı altında mı parlıyor, sahne ışığı altında mı parlıyor? E, kabiliyetleri neler, neleri yapabiliyor, neleri iyi yapabiliyor?
Evet.
Hı hı.
Yine senin söylediğin konulardan bir tanesi. Yani ben buna kalp, karakter, kabiliyet kesişimine bakmak, o çocuğun kim olduğuna bakmak diyorum. Şimdi bu konuyla ilgili her zaman konuştuğum şeyler var ama dün akşam bir YouTube'da bir program izledim. Çok da e, beni düşündürdü. O yüzden hani bir yere varır mı bu anlattığım, onu bilmeden onu da paylaşmak istiyorum. Hep birlikte de belki e, izleyenler de üzerinde düşünür.
Hı hı.
Sonrasında Harari, e, Yuval Harari'nin e, YouTube'da bir e, programını izledim. Tanımayanlar için kendisi bir akademisyen, Homo Deus, işte Homo Sapiens gibi dünya çapında bestseller olan kitapların yazarı.
Hı hı.
Orada çok ilginç bir şey söyledi. Potansiyel keşfiyle ilgili olabilecek diye düşünüyorum. Şimdi kitap örneğinden gireyim. Biz bu zamana kadar hep kitap okuyorduk, değil mi?
Hı hı.
Yani kitap tek yönlü okuduğumuz bir şeydi. Şimdi diyor ki Harari, artık kitaplar da bizi okuyor. Yani sen bir kitap okuduğun zaman veya online bir yazı okuduğun zaman algoritma seninle ilgili veriler topluyor.
Hı hı.
Diyelim ki Kindle üzerinden bir kitap okuyorsun. Bu kadın, kendim için söyleyeyim, bu kitabı sonuna kadar tamamladı mı?
Hı hı.
Yarıda mı bıraktı? Nerelerini daha hızlı okudu? Nerelerini daha yavaş okudu? Dolayısıyla algoritma seninle ilgili veriler toplayıp sana daha sonra işte çeşitli platformlardan kitap önerileri veriyor. Seni tanımaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu kadın kim? Bu çocuk kim sorusu gibi. Evet. Ve bu işin henüz primitif aşaması yapay zekada. Diyor ki bir sonraki aşamada duygularını da okumaya başlayacak.
Hı hı.
Sen o kitabı okurken nerelerde kahkaha attın, nerelerde hüzünlendin, neler hissettin? Bir süre sonra yüz tanıma sistemleri de entegre edildiği zaman duygularını da bilecek, sana ona göre de tercihler sunmaya başlayacak ve bir sonraki adım daha da gelişecek. Hayattaki önemli kararlarını verirken sen gidip o algoritmaya soracaksın çünkü senin neleri sevdiğini, nelere ilgi duyduğunu, kimlerden hoşlandığını bilecek.
Hı hı.